Safa Tekeli, İsveç Sefaretinin, başkent İstanbul'daki hükümet ile Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa'nın başlattığı direnişi bu denli yakından izlemeyi sağlayan ise sefaret erkanından iki kişinin eseriydi. Birinci Sekreter Johannes Kolmodin, Askeri Ataşe Yüzbaşı Einar af Wirsén. İkisi de diplomatik faaliyet için iyi yetiştirilmişlerdi. Daha önce Uppsala Üniversitesi'nde okuyan Kolmodin, Türk dilini, edebiyatını, kültürünü ve tarihini, Wirsén ise Balkan Savaşları sırasında bölgede askerlik görevini yürütürken Türkiye ve sorunlarını iyi öğrenmiş. Bu iki İsveçli birbirlerini iyi tamamlıyorlardı. Wirsén anlatıyor. Wirsén, 1942'de yayınlanan anılarında, o sırada siyasi raporları yazan Kolmodin'in sefaretin siyasi durumu kavramasına büyük katkısı bulunduğunu dile getiriyor. Wirsén anılarında, Kolmodin ile kendisinin, 1919 yılının belli dönemlerinde Mustafa Kemal'in Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'nın ilerleyişinden az çok haber alan iki Avrupalı olduklarını. Wirsén, Kolmodin'in Türk kaynaklarından, Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların birer kopyasını, daha önce de söylediğim gibi Kolmodin ile ben, ne olup bittiğinden biraz haberi olan yegane Avrupalı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların tamamı, Wirsén'in İsveç Dışişleri Bakanlığı'na ve Savunma Bakanlığı'nın o zamanki adıyla Kraliyet Kara Savunma Bakanlığı Başkanı'na gönderdiği 16 Eylül 1919 tarihli raporda Einar af Wirsén, Johannes Kolmodin. İlginç bir gözlem. Stockholm Genelkurmay'ında bir dostuna yazdığı 16 Ağustos 1919 tarihli yazısında Wirsén, İstanbul kamuoyu hakkında ilginç bir gözlemde bulunuyordu. Wirsén'e göre gelişmeler ittifak devletlerinin öngörmediği bir yönde ilerlemiş ve Mustafa Kemal, Küçük Asya'nın hemen hemen tamamını kontrolü altına almış. Sultanın tahttan indirildiğini açıklamış, fakat bu İstanbul'da sır olarak Wirsén, bunun daha ne kadar sır olarak kalacağını merak ediyordu. Mustafa Kemal, büyük bir ordunun başında Eskişehir'deydi ve İstanbul'a doğru mu yoksa İzmir'e doğru mu harekete geçeceği bilinmiyor. Wirsén, son derece inatçı, despot ve aptal başvezir, Damat Ferit Paşa, ST, dışındaki hükümet üyelerinin çoğu Mustafa Kemal ile gizlice anlaş. Başvezir ise bıkmadan usanmadan eski politikalarını sürdürüyor diye yazacaktı. Wirsén, müttefiklerin prestijinin de büyük ölçüde düştüğüne işaret ediyordu. Zorlanmadıkları sürece müttefikler, elde ettiklerini bırakmak istemiyor. Wirsén, olayların seyrini Mustafa Kemal'in belirlediğini, bu nedenle müttefiklerin, büyük bir ihtimalle Mustafa Kemal ile anlaşmayı kabul edeceklerini düşünüyor. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Hareketi'nde kaydedilen gelişmelerin sonucu olarak diplomatik yazışmalar, müttefiklerin, özellikle de Fransa ve İngiltere'nin tepkileri üzerine yoğunlaşıyor. Türkiye'nin Rönesans kesme işareti I. İsveç'in İstanbul Elçiliği mesajlarında, aradan bir yıl geçtikten sonra, 1921'de artık daha kesin ve öz bir dil kullanılmaya. 19 Nisan 1921 tarihli Doğu'da Durum başlıklı 3 aylık raporda, Türkiye'nin rönesansı kavramına yer verir. Raporda, daha önce Avrupa'da büyük ölçüde bir grup eşkıya olarak görülen Anadolu hükümeti, ulusun yaşama isteğinin meşru bir ifadesi olarak tanınmaya başlandı deniliyor. Elçilik, 14 Haziran 1921'de, şüphesiz Kolmodin'in ifadesiydi Mustafa Kemal'in daha önce Osmanlıların güçlü imparatorluklarının temelini attığı Anadolu'da, modern milli bir devletini kurma aşamasında oldu.